Selamun aleyküm. Hayırlı günler arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? İyi misiniz? Beni soracak olursanız idare ediyorum. İyi de değilim, kötü de değilim. Haliyle biraz rahatsızım. O yüzden epeyden beri video da çekemedim. Çekemedim daha doğrusu. Çekmedim, çekemedim. Öyle yani. Arkadaşlar bugün yemek yapacağım. Eşim iş yerinde bu ara kaldığı için ona yemek yapacağım. Dışarıdan da yiyor ama sürekli dışarıdan yiyemiyor. Niye yiyemiyor? Ya şimdi şöyle bir şey. Çok ahım şahım bir şey yiyeceğim dersen çok pahalı. Bir de aşırı kuru yemek de yemeyi sevmiyor. Rahatsız oluyor çünkü o. Daha önce mide ameliyatı geçirdiği için öyle de bir sıkıntımız var. Öyle işte arkadaşlar. Buna ev yemeği yapacağım. Geçen gün ıspanak yapmıştım ona. Daha ne yapmıştım ıspanağın yanında? Vallahi unuttum, bir şey daha vardı ama. Bugün de ne yapacağım ona? Yeşil fasulye pişirmiştim. O duruyor, onu saklama kabına koydum. Az da şey pişireceğim. Kara pancar pişireceğim. Birazını kendime bırakırım eve. Biraz da ona veririm. Öyle işte arkadaşlar. Az da yanına çorba yaparım. Sorarım artık ne çorbası istiyorsa ondan ona çorba yaparım. Öyle işte arkadaşlar. Hayat devam ediyor. Ben şöyle tencerem zaten temiz yıkanmış. Geçen de sarmıştım bunları. Şöyle biraz çok da pişirmeyeceğim arkadaşlar. Şunun içinde de şey var. <coughs> Kelem dolmasından kalma var. Şöyle 3-4 tane, onu da atayım içine.
Soğanın da en güzel yeri özü kötü olmuş. Arkadaşlar az durulmuyor yani, yapacak bir şey yok. Kalktım yine ağrısı. Yatıyordum, yeni kalktım. Biraz salça atayım buna. Az salçayı fazla atayım. Çünkü eşimin yediği yemeklerin salçası az fazla olması lazım. Bu böyle kaynasın. Ben buraları toplayayım. Ben buraları toplayayım arkadaşlar. Çöpümü falan atayım. Öyle işte, odunum yetersiz de eve odun alayım biraz. Yine görüşürüz. Diyordum ki aklımda ne var? Daha bir saattir aklıma getiremedim. Ihlamur çayı yapacaktım az bir şey. Diyorum aklımda benim ne var?
Şöyle biraz ıhlamuru yıkayacağım arkadaşlar. Bilmiyorum siz yıkıyor musunuz da. Ben yıkıyorum. Yıkamamış içim rahat etmiyor. Bu da burada kaynasın. Şöyle güzel yine. Bu burada pişsin. Dolmam pişiyor arkadaşlar. Ağzım alışmış. Pancar sarması diyoruz aslında biz buna da. Yaprak sarmasına da dolma dediğim için habire aklıma o geliyor. Ben ıhlamur çayımı kaynattım arkadaşlar. Bu böyle pişsin. Biraz ıhlamur çayı içeceğim. Vallahi işlerimi doğru yapamadım. Bıraktım yine kapı kaşı. Biraz odaya gidip oturayım. Ihlamur çayımı içeyim. Siz de biraz sohbet edelim. Kendime ıhlamur çayı koydum arkadaşlar. Rengi biraz sarı durdu ama limondan mı durdu onu da bilmiyorum, anlamadım. Öyle işte arkadaşlar. Biraz çocukların yanına gittim geldim. Babamın yanına gittim geldim. Zaten toplasam bir hafta anca, yani 2-3 gün orada 2-3 gün orada kaldım geldim. Ondan sonra da biraz bir rahatsız oldum. Toparlanamadım haliyle. Öyle işte düşe kalka idare edip gidiyoruz.
Siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar da? İyi misiniz? Kar var mı? Soğuk var mı? Bizim buralarda çok yüksek kesimlerde var ama bizim olduğumuz buralarda yok. 3-4 gün önce bayağı bir esti. Vallahi tabi bacaların üstü kapalı olduğu halde, şapkalar olduğu halde olan kurumlar, murumlar eve uçmuş. Bunları biraz temizledim, topladım. Mübarek ıhlamur çayı da güzel gidiyor. Bilmiyorum artık fayda eder mi de boğazlarım falan da rahatsız herhalde öksürdüğümden. Var ilaçlarım var da daha can fayda etmedi ya yeni kullandığımdan. Sizin çoluk çocuk nasıl arkadaşlar? İyiler mi? Benimkiler iyiler, şükür olsun, idare edip gidiyorlar işte. Tabii haliyle herkes yoğun. Bugün buranın pazarı. Valla pazara mazara gidemedim. Bilmiyorum akşama yakın gidebilir miyim? Hiç gözüm kesmiyor. Gerçi sebze alsam ne olur? Hadi ip de pişiremiyorum. Biraz diyorum ya kendimi toparlamam lazım. O yüzden bakalım işte.
Gelin ıhlamur çayı içelim arkadaşlar. Bana arkadaş defne yaprağı kaynat dedi. Öksürüğe iyi geliyor dedi. Ben hiç içmedim defne yaprağının çayını da, o yüzden biraz tedirgin oldum. Gene ben dedim bildiğim şeyden şaşmayayım. Arkadaşlar sarmam pişti. Öyle işte, ben de şimdi kablarıma koyayım, yemeklerimi hazırlayayım, gideyim. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.